Herkese merhabalar, ben Seray Hoca. Bugün sizlerle divan edebiyatında nesir ve nesir ürünlerini işleyeceğiz. Divan edebiyatında nesir yani düz yazı, sade nesir, orta nesir ve süslü nesirden oluşuyor. Sade nesirle başlayalım. Yalın, sanatsız bir dille yazılır. Din ve tasavvuf kitapları, tarih kitapları, tefsir ve hadis kitapları sade nesir örnekleridir. Mercimek Ahmet'in Kabusnamesi, Kul Mesut'un Kelile ve Dimnesi, bunun dışında Miratül Memalik, Babürname ve Seyahatname yine sade nesirin örnekleridir bizim için. Orta nesir. Hem sade hem de süslü nesirin özelliklerini taşır. Yani ikisinin ortası, biraz ondan var, biraz ondan var. Bilim ve kültür kitapları e, bu eser özelliği taşır. Yani orta nesrin özelliğini taşırlar. Bunun dışında Naima'nın Naima Tarihi, Aşık Paşazade Tarihi, Peçevi Tarihi, Latifi Tezkiresi ve Koçi Bey Risalesi orta nesir örnekleridir. Gelelim süslü nesre. Nesirde hüner göstermek için yazılır. Hani şiirde hüner göstermek için sanatlı bir dil kullanılıyordu ve söz sanatları bolca yer alıyordu ya. Süslü nesirde de aynı şey var aslında. Bunda da seci dediğimiz iç kafiye ve benzeri şeyler kullanılıyor. Arapça, Farsça tamlamalarla yüklü ağır bir dili var. Oldukça ağır. Bunun örnekleri de Sinan Paşa'nın Tazarunamesi, Lami Çelebi'nin Münazara ve Baharu Şita isimli eseri, Veysi'nin Habnamesi, Nergisi'nin Hamsesi ve Fuzuli'nin Şikayetnamesi süslü nesir örnekleridir. Gelelim divan edebiyatı düz yazı ürünlerine. Tezkire, seyahatname, sefaretname, gazavatname, münşeat, siyer, menakıbname, siyasetname, fütüvvetname, surname, kıyafetname, pentname ve şehrengiz divan edebiyatında düz yazı türleridir arkadaşlar. Tezkire ile başlayalım. Tezkireler bilinen kişilerin yaşamlarını anlatır bize. Yaşamları hakkında bilgi verir. Biyografinin divan edebiyatındaki karşılığıdır. Vaazlar, ahlaki öğütler de bulunur bu eserlerin içinde. Yani yalnızca şairin hayatını yazmıyorlar arkadaşlar. İlk tezkire örneği Alişir Nevai'nin Mecalisün Nefais isimli eseridir. İlk tezkiredir, bakın bu bizim için önemli. Anadolu'da yazılan ilk tezkire ise Sehi Bey'in Heşt Behişt adlı eseridir. Anadolu'daki ilk ve normalde ilk olanlar bizim için önemli. Bunun dışında Tezkiretül Evliya, Gülşen-i Şuara, e, Tezkiretü Şuara ve Meşair-i Şuara yine tezkire örnekleridir. Bizim için önemli tezkire örnekleri.
Seyahatname. Adı üstünde zaten seyahat etmekle ilgili gezilip görülen yerlerden edinilen izlenimleri bize anlatır bu eserler. Gezi yazısının divan edebiyatındaki karşılığıdır. En önemli seyahatname eseri Evliya Çelebi'nin seyahatnamesidir. Bunun dışında Seyyid Ali Reis'in Miratül Memalik, Babür Şah'ın Babürname isimli, bakın hem gezi yazısı hem anı özelliği taşır. Bunun dışında Piri Reis'in Kitab-ı Bahriyesi, Katip Çelebi'nin Cihan Nüması, Nabi'nin Tuhfetül Harameyni seyahatname türünde yazılmıştır. Sefaretname, seyahatnameye isim olarak biraz benziyor. Bu da e, sefirlerin yazdıkları, yani sefir elçi demek arkadaşlar. Osmanlı elçilerinin bulundukları ülkelere ait bilgi ve izlenimlerini aktardıkları eserlere deniyor. Yani e, görev yaptıkları, daha çok siyasi olarak görevlendirilen kişilerin yazdıkları bir eser bu. Paris Sefaretnamesi ve Viyana Sefaretnamesi bizim için önemli sefaretname eserleridir. Gazavatname'ye gelecek olursak, bu da savaş ve kahramanlıkların anlatıldığı eserlerdir. Bu eserlere Arap edebiyatında magazi denir. Ee, Gazaname-i Rum da bizim için önemli bir gazavatname örneğidir. Münşeat, mektup tarzında yazıların toplandığı eserlerdir. Bakın genellikle mektup olur ama düz yazı ürünüdür bu işte e, türünde işlediğimiz gibi. Divan edebiyatında düz yazı yazana münşi, yazıya da inşa denir. Bu düz yazıların toplandığı esere de münşaat adı verilir arkadaşlar. Bu konuda önemli eserler Nabi'nin Münşeatı, Fuzuli'nin Şikayetnamesidir. Bunun dışında Alişir Nevai, Veysi ve Nergisi de münşaat yazmıştır. Siyer, Hazreti Muhammed'in hayatını bize anlatan eserlerdir. Manzum ya da mensur olabilir. İlk örneğini Erzurumlu Kadı Darir Siretün Nebi adlı eseriyle vermiştir. Bunun dışında Vesiletün Necat olan ismi, yani bizim Mevlid diyebildiğimiz eser Süleyman Çelebi'ye ait önemli bir siyer örneğidir. Peygamber Efendimizin doğumunu ve onunla ilgili şeyleri bize anlattığı için. Bir de Siyer-i Veysi adlı Veysi'nin eseri yine siyer türündeki eserlerdendir. Menakıbnameler de din ve tarikat büyüklerinin hayatlarını ve kerametlerini anlatırlar. Tezkire-i Saltuk Buğra bu türün ilk örneklerindendir. Siyasetnameye gelecek olursak devlet adamlarına yöneticilikle ilgili bilgiler veren eserlerdir.
İdeal bir devlet yöneticisi nasıl olur? Devlet yönetimi nasıl olmalıdır? Bunlardan bahseder bize siyasetnameler. Aslında daha çok devlet adamlarına, yöneticilere yönelik eserlerdir bunlar. İlk örneği Yusuf Has Hacib'in yazdığı Kutadgu Bilig adlı eserdir. Bunun dışında Nizamül Mülk'ün siyasetnamesi ve Lütfi Paşa'nın Asafnamesi yine bizim için önemli siyasetname örnekleridir. Fütüvvetnameler ahiliğin özelliklerini anlatan eserlerdir. Ama bunun dışında insanlar toplumda nasıl davranmalıdır, birbirleriyle ilişkileri nasıl olmalıdır, bunlardan da bahseder fütüvvetnameler. Dini ahlaki öğüt kitaplarıdır aslında. Yani öğüt niteliği taşırlar. Haliloğlu Yahya Burgazi'nin Fütüvvetname adlı eseri bizim için önemli bir fütüvvetname eseridir. Fütüvvetname türünde eserdir. Surnamelerse sünnet ve evlilik törenlerinin anlatıldığı eserlerdir. Yazıldığı dönemle ilgili toplumsal hayat bilgisi verir bize. Bu nedenle de tarihi bir özellik taşırlar. Yani sünnet ve düğün, evlilik törenlerini anlatırken o dönemde neler yapılıyormuş, gene, gelenek görenekler, toplumsal yaşayış nasılmış, bunlarla ilgili bize bilgi veriyor surnameler. Bu nedenle de tarihi özellik taşıma durumları var. Nabi'nin Surnamesi bu türün önemli bir eseridir. Kıyafetname, insanların fiziksel özelliklerinden yola çıkılarak ruhsal özelliklerini anlatan eserlere denir. En önemli kıyafetname örneği Hamdullah Hamdi'ye aittir. Pentname, öğüt verici nitelikteki eserlerdir. Pent, öğüt demek arkadaşlar. Şehrengizler de bir şehri, bir şehrin güzelliğinin anlatıldığı eserlerdir. O şehrin özelliklerinden, güzelliklerinden bize bahsederler. Şehrengiz'in ilk örneğini de Zati yazmıştır. Nedir o? Edirne Şehrengizi. Düz yazı türlerimiz, divan edebiyatı düz yazı türlerimiz buraya kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda e, divan edebiyatı nesir sanatçılarını işleyeceğiz. E, lütfen beni takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere.